Tutaklı bir Molla Cemil Tutak Meter köyünden, şu anda Dilovası'nda emeklidir. Bunun üzerine bir kitap yazdı. Son Dersin Bereketi diye.
Ön sözü de siz yazdınız değil mi?
Ön sözünü de benden istedi. Ben yazdım. Matbu bir kitaptır. Bulunabilirse bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi vermiş. Tabii Üstad'ın Şeyh Muhammed Küfrevi ile bağlantısı biliyorsun, rüya ile ilgili de bir bağlantısı var. Yani son Said gel ben gidiyorum.
Bunu okumuşum, evet.
Biliyorsunuz ben diyor gece kalktım karanlıktı, sonra sabah gittiğimde ahirete intihar etmişti.
Subhanallah şeyhim, yani diyor ben böyle saat 2-3 civarı geceleyin böyle bir rüyama geldi ki yani Şeyh Muhammed Küfrevi vefat etmiş. Ben diyor hemen böyle kalkınca baktım ki evde şeye yakın idi. O pencereyi açtım, ağlama sesi geliyor, vefat etmiş. Evet, buyurun.
Hatta ikinci sefer geliyor. Said gel ben gidiyorum diye kendisi de beyan ediyor.
Evet.
Hocam son dersin önemi, çünkü o kitabı yazan hocamız da söylüyordu. Bediüzzaman'ın ibarelerinde önemli bir etkisi olduğunu kendisi beyan ediyor. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hani ayette de geçiyor. Hitamuhu miskün. Yani bir şeyin en sonu misktir. Bir şeyin güzel bir dersle hitam bulması çok güzel bir şeydir. Bu ayette de veciz bir söz olarak ayette kaynaklanan ama halk arasında edebiyatta kullanılan veciz bir sözdür. Hitamuhu misk, misk, miskün diye. Daha doğrusu Arapçası hitamuhu miskün. Yani o ders ilmiyede bir hitam yapmış son derstir ve son dersin vesilesiyle bütün o ilme bir mis kokusu vermiş diye ben düşünüyorum.
Yani şimdi ben de öyle çıkarıyorum ki Seyda Şim'ad-ı Küfrevi, Kuddise Sirruhu gibi büyük bir zatın yanında Hulusi Bey de onun şeysini rahmetli babam Seyda Şeyh Abdülvahhab bana verdiği iki yaprak şiiri. Hala da bizim hocalar şey etmediler. Ben Saadettin Hoca'dan şey ettim. Saadettin Hoca da aslında sizin Küfrevi medresesinden ilham almıştır. İşaret-i Icaz'la tanışıyor. Şeyh Nesim Efendi ile bir ara seninle konuştum. O yanına giderken de Bediüzzaman'ın yanına yine Şeyh Nesim Efendi şey diyor. Bu uzun uzadıya bir hikayedir. Bunu başka atmosferde. Hocam bak arkadaşlar da sormak istiyorlar. Bugünkü diyor bu dünkü medresenin rolü neydi? Bugünkülerde niye o alimler gibi, biraz Bediüzzaman gibi, Saadettin Hoca gibi, Molla